Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem Fenerbahçe'nin Ankaragücü maçı öncesindeki gelişmeler, hem UEFA Konferans Ligi ile alakalı size daha önce verdiğim, söz verdiğim bilgilendirici içerik, hem de tabii ki transfer gelişmeleriyle karşınızdayız. Çok lafı uzatmadan önce söz verdiğim gibi Konferans Ligi gruplarında gelirler ve puanlamayla alakalı bilgilendirmeyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Birincisi <clears throat> Fenerbahçe biliyorsunuz Twente'yi yendikten sonra, iki maçta da yendikten sonra adını gruplara yazdırdı. Ludogorets, Spartak Moskova değil, Spartak Trnava ve Danimarka'nın Nordsjælland takımıyla eşleşti. Fenerbahçe peki bu süreçte nasıl bir gelir elde etti? Gruplara adını yazdırdığı için Fenerbahçe 4 milyon 219 bin euroyu kasasına koydu şu anda. Peki bundan sonra Fenerbahçe'nin kazancı nasıl hesaplanacak? Çok hızlıca not aldım, okuyarak sizlere paylaşıyorum. Her galibiyette 500 bin euro kazanıyorsunuz Konferans Ligi'nde. Her beraberlikte de 166 bin euro kazanıyorsunuz. Grubu lider tamamlarsanız 650 bin euro, ikinci tamamlarsanız 325 bin euro. Son 32 turu için 300 bin, son 16 turu geçilirse 600 bin euro, çeyrek final geçilirse 1 milyon euro, yarı final geçilirse 2 milyon euro ve finali kazanırsanız, yani kupayı kazanırsanız da 5 milyon euro ödülü var. Toplamda şöyle hesaplayalım. Fenerbahçe işte grupta 5 galibiyet aldı ve grubu lider tamamladı. Hani benim beklentim bu en azından. 5 galibiyet aldı. Grubu lider tamamladı. Kaç para kazanacak? Yaklaşık 7,4 milyon euro gruptan çıkması durumunda ekstra gelir, toplamda gelir elde etmiş olacak. Yani 4,22'yi de ekleyerek söylüyorum bunu. Kupayı kazanırsanız, yani bütün turları geçip kupayı kazanırsanız 16 milyon euro gelir elde edebiliyorsunuz ve tabii ki bunun üzerine alacağınız galibiyet sayıları da ekleniyor gruptan sonraki eleme aşamasına. Peki ülke puanı sıralamasında, düzeltiyorum, kulüp puanı sıralamasında Fenerbahçe'nin durumu ne? Bir kere geçen yıla başta Jorge Jesus olmak üzere geçen iki takıma teşekkür etmek lazım. Biliyorsunuz Fenerbahçe geçen yıl grupta 6 maçta 4 galibiyet 2 beraberlik elde ederek son 16 turunda Sevilla ile karşılaşmış. Sevilla'yı da bir maçta mağlup etmesine rağmen elenmişti. Fenerbahçe geçen yıl 17 puan topladı arkadaşlar Avrupa Ligi gruplarında. Bu yıl şu anda işte ülke puanı katkısıyla falan 2,5 puanda. Geçen yıl 110. sırada başlamıştı Fenerbahçe Avrupa macerasına. Bu yıl 63. sırada başlıyor. Bu kazanılan puanın ne kadar çok önemli olduğunu, ne kadar çok Fenerbahçe'yi yukarılara sıçrattığını gösteriyor bize. Peki soru şu.
17 puan, geçen yıl toplanan 17 puanın bu yıl üzerine çıkılabilir mi? Burada grup aşamasında arkadaşlar, hemen onu da şöyle not aldım. Grup aşamasında her galibiyet 2 puan, her beraberliğe 1 puan alıyorsunuz. Konferans Ligi'ni lider tamamlarsanız ekstra 2 bonus puan kazanıyorsunuz. Ve devam eden turlarda da işte aldığınız galibiyete 2, aldığınız beraberliğe 1 puan. Eğer grubu lider tamamlamazsanız ve son 32 turunu oynarsanız orada alacağınız galibiyet ve beraberlikler bu hesaba kulüp sıralamasında eklenmiyor. Çok kafa karıştırmak istemiyorum ama yani direkt lider olarak çıktığınız anda son 16 turunda aldığınız galibiyetler hesaplamaya ekleniyor. Ve tabii ki ülke puan sıralamasından gelecek eklentiyle birlikte sizin o yıl kazandığınız kulüp puanı hesaplanmış oluyor. 17 puan şöyle önemli bir puan. Şöyle hesaplayalım. Fenerbahçe geçen yıl 17 puan aldı. Bu arada kulüp sıralaması son 5 yıldaki Avrupa performansınızla hesaplanıyor. Fenerbahçe geçen yıl 17 puan aldı. Ondan önceki 5 yılda 2 yıl katılamadı biliyorsunuz. Bu nedenle puanı çok düşük seviyede. Şu anda 24.5 puanda. Her yıl 17 puan alırsanız, her yıl 17 puan ortalama alırsanız 85 puan yapıyor. Yani siz 85 puanlık bir Avrupa takımı oluyorsunuz. Peki 85 puanlık Avrupa takımı neye tekabül ediyor? Çok güzel bir örnek vereyim. Şu anda 85 puanı bulunan Inter, İtalya'nın Inter takımı Avrupa kulüp sıralamasında 8. sırada. Yani Fenerbahçe düzenli olarak bu performansı Avrupa'da gösterirse, ortalama 17 puan alırsa ilk 10'un içinde yer alması neredeyse garanti gibi. Ve bu da çok önemli. Avrupa sıralamasında yükseklerde olmanız. İşte Şampiyonlar Ligi gruplarında daha yüksek seviyelerde yer alıyorsunuz. Daha zayıf takımlarla eşleşip daha üst turlara geçme imkanınız oluyor ve tabii ki doğal olarak gelirleriniz de artıyor. Daha zayıf takımlarla oynayıp kazanma ihtimaliniz daha yüksek olduğu için. Bu anlamda çok değerli, çok önemli kulüp sıralaması da. Ülke puanı sıralaması nasıl önemliyse kulüp puanı sıralaması da her kulüp için son derece önemli. Bu yıl neresi hedef olabilir? 63. sırada şu anda Fenerbahçe. Hedef 40'lı sıralar olabilir. Benzer bir performans tekrarlanırsa. Ben az önce dedim ki 5 galibiyetle lider çıkabilir Fenerbahçe bu gruptan. Mesela 12 puan daha almış oluyorsunuz. 14,5 puan oluyor toplam bu sezonki puanınız. Yani son 16 turunda geçerseniz 17-18 civarında bir puan toplayabilirsiniz. Bu da geçen yılki başarıyı, geçen yılki ortalamayı yakalamış olmak demek ki ben Fenerbahçe'den konferans liginde iyi bir kurayla en az çeyrek final ve hatta yarı final bekliyorum. Çünkü kadro kalitesi olarak bunu başarabilecek güçte olduğuna inanıyorum. Size söz verdiğim gibi Hesaplama hem gelir anlamında hem de puan anlamında hesaplama konusunda bilgilendirmeyi yaptım. Geçiyorum Fenerbahçe'nin Ankaragücü deplasmanına. Ankaragücü deplasmanı öncesinde ilk 11'i etkileyecek çok önemli eksik var mı? Şu anda sadece Ferdi Kadıoğlu'ndan bahsedebiliriz. Fenerbahçe akşam saatlerinde Ankara'da olacak. Benim bu videoyu çektiğim esnada henüz daha takım kadrosu, kafile açıklanmamıştı. Ancak Ferdi Kadıoğlu'nun bu mücadelede olmayacağını ifade edelim. Keza Emre Mor da aynı şekilde. Luan Peres ve Miha Zajc da sakatlıkları devam eden oyuncular. Livakovic biliyorsunuz Fenerbahçe'nin bu sezon yaptığı önemli transferlerden bir tanesi ve merakla Fenerbahçe'nin kalesine geçmesi bekleniyor. Hafif ağrıları olduğu söyleniyor. Livakovic'in Ankara'ya gidip gitmeyeceği, Ankara'ya gitse dahi oynayıp oynamayacağı konusunda bir belirsizlik var. Ben bu nedenle İrfan Can Eğribayat'ı muhtemel 11'ime yazdım. Muhtemel 11'imi de sizinle şöyle paylaşayım. İrfan Can Eğribayat kalede. Geri dörtlü Osayi Samuel, Becao, Djiku, Oosterwolde. Orta alan İsmail, Fred, İrfan Can Kahveci, Szymanski, Tadic ve en uçta da Edin Dzeko'yu bekliyoruz. Burada eğer Livakovic oynarsa 3 Türk zorunluluğu dolayısıyla bir Türk daha eklemeniz gerekecek kadroya. O zaman Djiku'nun yerine Serdar Aziz diyebiliriz eğer Livakovic 11 oynarsa. Ve Fenerbahçe'nin biliyorsunuz zorlu bir deplasman, Ankaragücü deplasmanı. Bu deplasman öncesinde çok fazla rotasyon yapmadan milli araya gideceğini ifade edelim. Edin Dzeko evet Twente'de oynadı. Ben bu maçta da 11'de bekliyorum. Tadic yine aynı şekilde Twente'de 11 oynadı ama ben bu maçta da 11'de bekliyorum. Szymanski zaten dinlendirildi. İrfan Can Kahveci zaten dinlendirildi. Bu oyuncuların da ön tarafta görev yapmasını bekliyorum. Artı 3 dolayısıyla da eğer Livakovic oynamazsa Djiku'nun ilk 11'e dahil olmasını bekliyorum. İsmail Yüksek arkadaşlar biliyorsunuz maçı son anlarda, son 10-15 dakikada oyundan alınmıştı. Biraz böyle ağrı hissetmişti. Biraz darbeye bağlı bir durumdu. Sakat mı değil mi merak ediliyordu. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Darbeye bağlı o anlık bir acı hissettiği için o şekilde çıkmış. Yani böyle bir sakat görüntüsüyle çıkmıştı. Darbeye bağlı bir ağrı hissettiği için o şekilde çıkmış. Ancak sağlık durumunda herhangi bir problem yok. İsmail Yüksek Ankara deplasmanında, Ankaragücü deplasmanında ilk 11 oynayacak. Tabii ki zemin Fenerbahçe'nin en az rakip kadar en büyük rakibi oldu. En az rakip kadar zorlayacak. En az rakip kadar Fenerbahçe zeminle de mücadele etmek durumunda kalacak. Umuyoruz uzun süreli hiçbir futbolcu için ne Fenerbahçe ne Ankaragücü bir sakatlık olmaz. Sağ salim 90 dakika tamamlanır ve geçiyorum transfere. Yabancı konusunda, yabancı sayısı konusunda çok fazla sorunuz var.
Bu takımdan kimler çıkacak? İşte 6 numara gelirse ne olacak diye. Şu anda hep anlattım. 17 tane yabancı var. Yabancı 6 numara gelecek. 18'e çıkacak bu sayı. Lincoln Henrique sözleşmeli oyuncular arasında sözleşmesi dondurulacak ilk oyuncu ki zaten Ocak ayına kadar Lincoln forma giyemeyecek hiçbir resmi maçta. Sakatlığı daha erken iyileşecek ama hem hazırlık süreci hem de o esnada Fenerbahçe'nin başka yabancı oyuncuları kullanabilmesi imkanı dolayısıyla, fırsatı dolayısıyla Lincoln'un sözleşmesi Ocak ayına kadar dondurulmuyor ama TFF listesinde de yazılmıyor. Omar Fayed şu anda sözleşmeli bir yabancı oyuncu. O da Mısır Genç Milli Takımına çağrıldı. Potansiyel bir oyuncu ancak kiralık olarak gönderilecek. Ve doğal olarak Fenerbahçe'de 16'ya düşmüş olacak. Gelecek 6 numara dahil yabancı sayısı. Peki diğer iki oyuncu kim olacak? Crespo bunlardan biri. Şimdiden söyleyebilirim. Herhangi bir takıma transfer olmadı. Ancak menajerinin yoğun bir takım arayışı da sürüyor. Avrupa'da transfer kapanmış olmasına rağmen başka ülkelerde başka fırsatlar olabilir mi Crespo için? Bununla alakalı bir mücadele söz konusu. Sözleşme uzatmadı biliyorsunuz. Ve şu anda en azından 6 numara gelince Crespo'nun kadroda olmayacağını, kadroya yazılmayacağını söyleyebiliriz. Bir diğer aday tabii ki Joshua King. Bu çok net. Ancak Joshua King'in hep ifade ettim, çok sık sakatlanan bir oyuncu. Bununla birlikte Twente maçındaki gibi yaptığı bazı hareketlerle Fenerbahçe zaman zaman çok önemli faydalar sağlayan da bir oyuncu. Bu noktada Joshua King'i ikinci aday olarak yazıyorum. Ancak bir sürpriz de Luan Peres olabilir arkadaşlar. Luan Peres'in gidişi, Luan Peres'in transferi Fenerbahçe'ye King'i takımda tutma fırsatı sağlayabilir. King de evet belki ilk 11 için, ana plan için düşünülecek bir oyuncu gibi gözükmüyor. Ancak eğer Luan'ın satışı, yani 5 milyon euro istiyor Fenerbahçe bonservis olarak, Luan'ın satışı gerçekleşirse King takımda kalabilir. Batshuayi zaten dün yaptığı paylaşımla gördünüz. Nottingham Forest'ın Fenerbahçe ile anlaşamaması dolayısıyla transferi gerçekleşmedi ve Batshuayi Fenerbahçe'de kalıyor. Edin Dzeko ve Umut Nayır'la birlikte Fenerbahçe'nin 9 numara pozisyonu için 3 oyuncudan biri olarak bu sezon en azından Ocak ayına kadar diyelim yoluna devam edecek Michy Batshuayi. Ben şahsen beğendiğim bir oyuncu, sevdiğim bir oyuncu. Mental olarak kendini kulübeden gelip fayda sağlamaya hazırlarsa, bu anlamda bu rolü kabul ederse ben Fenerbahçe'ye çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Gelelim 6 numara konusuna. Ali Koç dün bir açıklama yaptı. Kura çekiminde biliyorsunuz. Dedi ki ben Son 5 yılda yaptığımız en doğru tercihlerden en doğru transfer dönemi olduğunu düşünüyorum dedi. Ben de katılıyorum. Gerçekten Fenerbahçe Ali Koç döneminin en iyi kadrosunu kurdu diyebilirim. Bununla birlikte 6 numara için önlerinde 2 günlük bir süre olduğunu, yani pazartesiye kadar bir süre olduğunu ve bu süreçte bitirebilmek için ellerinden geleni yapacaklarını ifade etti. Ancak yetişmezse de 15 Eylül'e kadar bir vakit var. O vakitte bu pozisyon için takviyeyi halletmeye çalışacağız dedi. Şimdi Ali Bey'in bu açıklaması bazı kesimlerde tepkiye yol açtı diyeceğim ya da negatif olarak algılandı. Yalnız şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin grubu belli oldu. Yani Nordsjælland, Ludogorets ve Spartak Trnava. Bu takımlarla Fenerbahçe yeni gelecek 6 numarasız da mücadele edebilir çok rahat bir şekilde ve grubundan bence lider çıkabilir mevcut kadro kalitesiyle. Bunu bize net bir şekilde gösterdi ön elemelerde. Bence Maribor gibi, Twente gibi değerli takımları eledi. Maribor gerçekten iyi takımdı ve Twente de çok değerli bir takım. Bunu Avrupa'da yapabileceğini bize gösterdi. Bu kadro Ocak ayına kadar, yani 14 Aralık'a kadar oynanacak 6 tane konferanstaki grup maçını kapsıyor. Yani yeni gelecek 6 numara bir daha hiçbir yerde, hiçbir Avrupa maçında oynamayacak diye bir durum yok. Sadece 6 tane konferans ligi grup maçında oynamayacak. Sonrasında işte Şubat veya Mart ayında başlayacak olan üst turlarda yeni 6 numaranızla birlikte mücadele edebileceksiniz. Ben açık konuşayım, tepki verildi. Anlıyorum, hani elbette ideal olan bütün takım, bütün kadro Fenerbahçe bu kulvarda mücadele etsin. Ama çok da büyük farklar varsa fiyat olarak veya oyuncunun kalitesi belki 4 Eylül'den sonra artacaksa, daha da kaliteli bir 6 numara getirecekse Fenerbahçe, ben beklemenin Fenerbahçe'yi çok büyük zarara uğratacağını düşünmüyorum. <clears throat> Bu anlamda daha sabırlı, daha sakin davranmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Peki adaylar kimler? Açık konuşuyorum arkadaşlar. Lafı dolandırmadan anlatıyorum. 6 numara pozisyonunda şu anda Krunic defteri kapandığı için Fenerbahçe'nin somut, net bir adayı yok şu anda. Højbjerg dendi, Partey dendi, Jorginho dendi, Ndidi'yi anlattık. Buna benzer çok fazla oyuncu ismi. Al-Musrati yine aynı şekilde. Çok fazla oyuncu ismi geçti. Ancak hiçbiriyle ileri seviyeye taşınabilmiş bir transfer görüşmesi yapılamadı. Fiyatlar çok yüksek. Kulüplerinden ayrılmak isteyen oyuncular var. Ancak bununla birlikte doğru fiyata göndermek istiyor. Özellikle İngiliz kulüpleri çok bu anlamda eli sıkı diyelim. Tok satıcı rolündeler. Bu anlamda Fenerbahçe'nin işinin biraz zor olduğunu, en azından 4 Eylül'e kadar zor olduğunu söyleyelim. Ancak ben genel olarak İngiltere'ye odaklanıldı ama Avrupa'nın her yerinden transfer olabilir diyorum. Fenerbahçe çok geniş bir ağda bir çalışma yapıyor. Yani daha önceden anlattım. İskandinavya'dan Orta Avrupa'ya, Orta Avrupa'dan işte Portekiz, İspanya ve hatta adanın başka bölgeleri de, yani İskoçya'da dahil olmak üzere her yerde oyuncu arayışı yapıldığını ifade etmek istiyorum. Ve Fenerbahçe'nin şu anda 4 Eylül'e kadar yetişecek işte son noktada transfer diyebileceğimiz bir transfer girişimi olmadı. Henüz diyelim, henüz olmadı. Evet, yarın maç var. Maçtan sonra belki yeni gelişmeler duyabiliriz, yeni gelişmeler yaşanabilir ancak şu anda sanki bana bu iş Avrupa kadrosu sonrasına kalacakmış gibi gözüküyor. Eğer yeni bir gelişme olursa tabii ki yine sizlerle birlikte yeni videolarla birlikte olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna lütfen basın. YouTube kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız ayrıca mutlu edersiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.